Var da dans anında yok la.
Tamam ya, bu, buna gelene kadar kaç saat var?
Yani kaç yani. Böyle daha çok üşüyeceksin.
Buz buz.
Sök bakayım şunları.
Bunları al.
Kostüm ütüyü yapalım. Değil mi?
Niye? Gelmiyor. Atlamıyorsun. Korkuyor musun?
Yerleşiyor muyuz?
Evet. Yeter o kadar. İki, bir, oyun.
Dur Mizo, erken geliyor Mizo. Bekle.
Bizden biraz sonra gel abi.
Gel.
Üç. Gidin geri. Roket takımı. Üç. İki, bir. Oyun. Aslı bakıyor böyle. Mercan mutlu ya, gıcık oluyor. Bak şunlara bak, köylüler. Ne işi var konakta? Dön müzeyene.
Hayırdır? Ateş yeni parçalar mı almış?
Dön Aslı'ya. Ay.
Biz buraya
Biz buraya böyle at kendini böyle. Biz buraya
Mercan'la gel.
Mercan'la geldim.
Bir bak onu sussun. Böyle.
Tamam. ben susturmuyormuşum bak, ayıp.
Biz buraya...
Biz buraya
Ben Mercan'la geldim.
Ben Mercan'la geldim.
Mercan'la dönerim.
Mercan'la dönerim.
Ne, Nezir sen
Tamam.
Take üç.
Sana.
Hadi tamam, geçecekse geçsin, girelim.
Gönder İrfan. İrfan gelsin. Gelsin İrfan, acil gelsin.
Ya, ya gelsin ya gelmesin. Aynısı gibi. Üç dört. Evet buyurun hadi. Evet, çektim. Evet. Tamam. üç, iki, bir, oyun.
Sessiz lütfen.
Organik ürünler satan bir aktar var orada. Hadi gel gidip konuşalım bir şey.
Sen git, ben şurada oturup beklerim.
O şey ama aslında biraz hani bir vurdu. Yan kalatlar böyle bir otuz kadar. Sonra toparlanıp kaçtı.
Volkan.
Hadi çekelim.
Ben nereye çıkayım, kalayım mı?
Şey düştü. Yürürken yap bunu Emin. Böyle hani onu söyledin. Tam geldin şöyle şurada hop tuttu seni kolundan o. Kolundan tutarsın film afişinde parçaladığında.
Anahtar dışı.
Tabii. Ne oldu?
Bodrum'dan gelmem lazım.
Ha, Bodrum'da var mıydı en son?
Aha, hocam şey, ek sahnede.
Nereye koyacağız ateşi?
Geri geri gelsin.
Geri geri.
Ne zaman olacak?
Bir saniye. Tamam mısın? Evet. Akar. üçe bir. Çek.
üç, iki, bir, oyun.
Bırakın beni.
Tut boğazını bir. Kestik. Tamam.
Ah. Ah. Evet. Emin iki taraftan.
Emin Bey.
Mahvedeceğim o Hüseyin'i.
Ha, ne hocam?
Ateşi şuradan bir alalım, hani kolunu molunu net görelim şöyle.
Evet evet.
Hani şöyle.